Benim adım Zafer, pardon, özür dilerim. Benim adım burada Zafer diye geç kaydım. Takma olarak bir tane kanal açacağım Zafer diye. Neyse. Benim adım Mavi Bıçak. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bu ikinci videom. Üzgünüm çünkü bir kez video çektim ve teyzemle telefonda birisiyle konuşacaktı. Video kaydı gitti, o yüzden çok üzgünüm. Erken video atacaktım. Teyzemle telefon konuştuğu için video kaydı yarıda gitti. Ve çekeceğim Gacha Life videosu da gitti. Neyse, nerede lan, bulamıyorum hala Gacha Life videosunu. Dur bir dakika, şuraya gel. Senin İngiliz ne? İçimde bir güç var. Dur dur, kaydı baştan açmam lazım. Çünkü 3 dakika olmuş. Bekleyin. İçimde bir güç var. Gacha Life videosu izleyeceğiz. Ve şu anda enerjik olmuştum o videoda. Şimdi hiç enerjim yok. Neyse. İyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın. Olmazsınız da canınız sağ olsun çünkü daha büyük bir kanal değilim. Yani ünlü kişilere like atarsınız da ben ünsüz olduğum için like atmazsınız diye düşünüyorum yüksek ihtimal. Çünkü herkes ünlü kişilere like atar. Ünlü olmayan kişilere dislike atar. Bunu en çok ben yaşıyorum galiba. İyi seyirler. İçimde bir güç var. Hadi Ediya, hazırlan, çıkacağız. Yani ebe seni sensin, ebe sensin. Okumak böyle bir şey diyeceğim. Bütün video boyunca dediklerimi, yani özel dediklerim şeyleri şimdi hemen anlatmak istiyorum çünkü o sırada çok iyi komut sopası gibi bir şey yapmıştım. Ben çok hızlı okuyamam. O yüzden bazen video durdurup veya geri sarıp o yazıyı okumak zorundayım. Sebebi YouTube sadece büyükler değil, yani küçük çocuklar da izlediği için ve bunlar küçük çocuklar olduğunu unutmayın. Okuma yazma bilmeyen, zaten zayıf olan çocuklar olduğu için okumak zorundayım yazıları. Bir de ben az kitap okuduğum için çok iyi kitap, çok iyi yazı okuyamam, hızlı okuyamam. Benim gibi olmayın yani. YouTuber olacaksınız ya da ne bileyim bir içerik yapacaksınız. Öncelikle okumanız ya da beyninizi güçlendirmeniz lazım. Ve ben Meteor Flash'ı çok seviyorum. Bu film burada şeye benziyor. Neyse, o kısmı gelip bize anlatacağım. Anne baba. Ben burada genelde kız ve erkek karıştırıyorum Gacha Life videolarında. Anne babanın umurunda değil. Bunlar gidiyor. Edi ya biraz okuyamadığım için küçük çocuklar da okuyamayacağını düşünüyorum. O yüzden okuyamadığım kısmı. Edi ya biraz yavaşla. Düşüyor. Bunu ben mi yaptım? Rossi, senin özel güçlerin var. <laughs> Rossi. Ve beni kurtardın. Aynen. Öyle bak. Ben şeyi düşünüyorum. Beni kurtardın. Hayatını mı kurtardın yani? Yani alt tarafı yere düşecektin. Ölmeyecektin. Bu aramızda kalsın. Olur mu? Tamam.
Rosie'nin güçleri sadece Eddie'ye mutlu etmek için kullanıyordu ve uzun yıllar boyunca öyle bir şey yazıyordu, tam hatırlamıyorum. Şurada uzun bir yazım var. Bir de hemen güç yazılı. Yani benim için yani. Tamam. Rosie'nin güçlerinin sadece Eddie'yi mutlu etmek için kullanıyordu ve kimsenin özel güçlerinin haberi yoktu. Burada çözdük ki yani İngilizce'de anlamayan Adi yazıyor burada. Aslında İngilizce'de E A I diye okunuyor. A E diye okunuyor pardon. A E diye okunuyor İngilizce'de. O yüzden isminin doğrusunu söylemek için telaffuz etmeye çalışıyorum. Yani genel benim de İngilizcem zayıf. Ama en fazla bu kadar biliyorum ve Ayde, Ayde diye bir isim yok. Eyde, Eyde, Eyde. Şimdi bir Eyda diyeceğim. Eyda, Eyde, Eyde, Eyde. Eyde'yi mutlu etmek için kullanıyordu ve kimsenin özel güçlerinin haberi yoktu. Ne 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 ne? Ne? Ay ağzını çıktım, ağzını kırdım. <laughs> Şimdi bakın. Ne oldu fark ettiniz mi? Bakın. Şu kızın göz rengi mavi miydi öyle bir şeydi. Bunun göz rengine döndü. Şimdi bu kızı uzaktan kumanda ediyor. Bu kızı dövecek. Ağzını bunu kıracak yüksek ihtimal. Hadi hadi çöpçü çöpçü al bunu ağzına. Hı? Bak düzeldi mavi gözler. Gel gel özür dilerim ben. Teşekkür ederim. Kötü bir ben. Hepsi sevindi. O güne kadar her şey iyiydi. Öyle bir şey galiba. O kısmı okumaya gerek yok. Mutluyum falan yazıyor yüksek ihtimal. Ne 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 ne. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bekledik. Ah kedi. Hemen hayatım tehlikesi onu almam lazım. Çünkü ben geldim kafayı. Edi ya dur. Edi? Zaman mı dondu lan? Zaman dondu yok be. Çünkü ben gerizekalıyım, zaman donduğunu anlayamam da. <laughs> Oğlum alt tarafı kedi. Alırsın sonra. Bak bir bak sağa sonra. Araba geliyor. Sonra alırsın. Rosie sen benim hayatımı kurtardın. Rosie, Eddie. Eddie. Sen gerçekten alırsın biliyorsun değil mi? Rosie senin özel güçlerin var. Biliyordum. Hı? Peki bunu neden bize söylemedin? Bunu onlara daha önce söylemeliydik Rosie. Bu harika. Özel güçlerin olduğuna göre seni diğerleri gibi sihir okuluna götürmemiz gerekir. Seni hemen hazırlamamız gerekiyor. Birkaç güne sonra gidiyorsun. Ne yani Rosie gidiyor mu? Bizden ayrılıyor mu? İşte buydu. İşte nedeni buydu. Merak etme tatlım, senin özel güçlerin çık. Senin Kekem olduk lan. Artık YouTuber olduktan sonra kekem olabilirsiniz. Yani YouTuber olmayın. <laughs> Tamam, YouTuber olabilirsiniz de yani. Öncelikle gelecekteki hayatınız ve iş için ne bileyim bir işe girin. Ne bileyim izin aldınız, arada bir YouTube'a girin. YouTube'dan para kazanmaya başladınız mı? Daha çok video atın. Daha kaliteli video çekin. He. YouTube'da 100 bin mi oldunuz? İşi bırakın, şaka yapıyorum. İşi bırakmayın yani. Daha uzun uzun çalışın. Ben tatildeyim. Ne yani bizden ayrılıyor mu falan. İşte buydu. Merak etme tatlı. Özel bir şeyin olursa seni de onun yanına gideceksin. Şimdi bakın. Birkaç gün sonra. Teyze Elif abla bak. Bu gene gidecek şey.
Yok, gitmeyecek.
Gidiyor kayıt. Daha demin gitmiş, şimdi hala kayıttayım. Hala kayıttayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Edi. Burada önceki çektiğim video, hani video kaydı gitmişti ya Ebru teyzem yüzünden. Ha. Orada demiştim ki artık kanalımızın odak noktası Gacha Life videosu olacak. Çünkü şimdilik yapabileceğim en iyi içerik bu. Elimden gelen tek şey bu. Benim telefonum eskiden A2 idi. Metoflash'ı bayağı takip ediyorum ve kendi A2'm telefonumla Gacha Life uygulaması vardı. O telefondaki uygulamanın Gacha Life dizileri falan çekecektim. Olmadı. Çünkü telefonum bayağı donuyordu. A2'si olanlar bilir. Ama böyle artık o işi bıraktım. Şimdi bu telefonda da belki Gacha Life videosu çekebilirim. Usta olduğumu söyleyemem. Kötü olduğumu da söyleyemem. Yani orta seviyedeyim. Gacha Life uygulaması yok şu anda benim telefonda. Çünkü bilmiyorum, Android işletim sistemim düşük olduğu için belki yüklenmez. Çünkü küçük kuzenime yüklemeye çalıştım. Onun Android işletim sistemi düşük olduğu için yüklenmedi. Neyse. Ne bileyim. Android 5 falan olabilir belki, bilmiyorum ne olduğunu. Yani benim burada yüzümü 100 bin ya da 50 bin de göstereceğim. Çünkü bir videoda gösterdim. Daha yeni videolarda göstereceğim yüzümü. Ve bu sayede yeni yüzümü görmek istiyorsunuz değil mi? Birkaç yıl sonra benim yüzüm nasıl olacak diye düşünüyorsunuz. Birkaç yıl sonra 50 bin olursak ancak. Yani yine her şey böyle şey olmuyor yani. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Sizi seviyorum. Ama her zamanki gibi hiç kimse beni izlemediğini çok iyi biliyorum. Ama gene de çalışmak lazım değil mi? Lütfen böyle ayrılmayalım. Çaycı olmasaydı seni söz ver bana. Heh, tamam. Sana tarafını sorduktan iyi tarafı seçeceksin. Böyle bir olay var galiba Gacha Life'da. Melez olayı. Daha demin Meteor Flash'ta bir tane bir saatlik mi öyle bir şeydi. Bir tane sinema filmi vardı. Gacha Life sinema filmi. Bir melez kötü olsaydı dünya falan gidiyordu. Dünya falan yok oluyordu. İyi olduğunda falan bir şey oluyordu. Bir de şeydi. Zaman yolculuğu falan vardı. Kaymıyordu öyle bir şeydi galiba, bilmiyorum. Bir de sarışın vardı. Onun şeye gitmişti. Tokat yani <laughs> tekme atmıştı şeyine kız. Neyse. Öyle bir şey vardı. Öyle bir olay var galiba melezde iyi kötü olayı. Ben de bu olayı kullanmayı düşünüyorum kendi Gacha Life videolarımda.
İyi tarafı seçeceksin. Söz veriyorum. Rosie gitme zamanı geldi. Bir gün senin de özel... Tamam. Bu sefer duygusal yapacağım. Bir gün senin de özel güçlerin olacak Eddie. Eddie. Ve o gün geldiğinde kavuşacağız. Ha, şimdi şu genelde Gacha Life videolarında hareket bu değil. Genelde Gacha Life videolarında hareket olduğunda ne bileyim kıyafetlerde böyle bir bozulma. Mesela şu kısımda ne bileyim hareketlerde kıyafet bozulma oluyor yani ne bileyim. Kıyafetin olması gereken şey şu. Kıyafette bu şey burada olmalı. Ben böyle görünmeliyken şey olarak görünüyor, böyle yukarı düşmüş. Anladınız işte. Ve o gün geldi kavuşacağız. Kız hala ağlıyor. Sen ne diyorsun? Merak etme Rosie. Tatlı tatilde görüşmeyi <laughs> okuyamıyorum. Okuyamıyorum. Dilim sürttü. Evet şimdi bakın. Ben önceki çektiğim video buraya kadar gelmiştim. Devamını göremedim yani. Devamı da benim için sürpriz olacak, onu diyeceğim. Merak etme Rosie. Tatlım bizi görmeye gider. Ne? Ama video çekiyorum, sesin gelmesin daha. Kapıyı kapat da. Bu arada kuzenimin evindeyim. Merak etme Rosie. Tatillerde bizi görmeye gelebilirsin. Kız bak gözü değişti. Yani geldiği zaman onu görebilecek miyim? Bir dakika bir şey diyeceğim. Şimdi şu kız bir daha göremeyeceğimi sanıyordu. Oğlum alt tarafı okula gidiyor. Gidip gelebilir yani, biliyorsun değil mi? Yani okul öyle ceza gibi bir şey değil yani. Bak bak bak. Anne tipi değişti. Tabi efendim. <laughs> Bu kız deli mi lan acaba? Diye bakıyor. İlla tatilde görebilirsin yani. Sonsuza orada kalmıyor. Tabii bir okulda yani. Tatillerinde yolluyorlar. Hayır o sadece bizi görme... Ne? Merak etme Rosie, tatilde bizi görmeye gel. Yani onu geldiği zaman onu görebilecek miyim? Hayır o sadece bizi görebilir. Sen özel güçlerin kazanana kadar görüşemeniz yasak. Sebep? Sebep? Ha ikisi de şaşırdı. Ama neden? Hakikaten neden? Çünkü Rosie seni gördüğü zaman buradan ayrılmak istemeyecektir. Bak istemeyecektir. He, mantıklı. Mantıklı. Ama sebep ama azıcık 2 dakika görseler bir şey olmaz herhalde değil mi? Ve özel güçlerin olan biriyle konuşman senin özel güçlerini ortaya çıkmasını etkileyebilir. Ne alaka?
Artık <laughs> Nixi'ye X 2 o i'yi koyan maldı. Bak X'te i var. Ya neyse Nixi'ye boyutuna gitme için hazırlansın. He, değişik bir boyut olmalı. Ben boyut için bir şey yapıyorum. Bıçak C. Çok orijinal. <laughs> Bıçak C. Nasıl gitmen gerektiğini biliyorsun. Sizi özleyeceğim. Orada bir anket yapacağım. Ankette şey olacak. Duygusal olarak mı okuyayım yoksa düz olarak mı yoksa kendi tarzımda mı okuyayım? Yani şu. Yaşa. Orada ya iyi olacak gibi mi okuyayım? Yani kendi tarzımda. Şimdi sizin için duygusal okuyacağım. Akranları tarafından dışlanan kişi her zaman Eddie oluyordu. Ama o her zaman pozitif kalmaya çalışıyor ve onlar hakkında kötü düşünmemeye çalışıyordu. Git gebert lan onları. Gebert, ölür, ölür. Ne. Onun tek bir umudu vardı. Güçlerinin olması. Kız git, ne konuşuyorsun? Rosie'nin özel güçlerini burada kazandıysa ben de kazanabilirim. Oğlum bu da kazanmadı ki. Bu da Rosie arabayı durdurmuştu. Özel güçleri başka bir yere kazanmıştı. Hem mantık dışı. Oho. Belki de <laughs> bunu okuyamadım. Çok hızlı geçti bu. Bak. Durdurmam lazım. Çünkü fotoğraf... Heh, tamam. Bak hızlı geçiyor ya. Fotoğrafik hafıza lazım. Bende diyor yok. Belki de benim özel güçlerim yoktu. Hemen gidiyor ya. Ya kedi oyunu ettiniz siz. Oha. Rosie özel güçlerini kazandığında sen de oradaydın. Belki de bana da şans getirirsin. Tabi efendim. Kedi diyor ki tabi efendim. Oh be sonunda. Kedi tabi efendim. Heh. Tamam video devam. Meow. Aynı bu. İşte aradığın şans bu. Yapabilirim. Evet sayende kedi öldü.
Sayenizde kedi. Hayır Mia. Ha işte mallığın. Mia çok üzgünüm. Hepsi benim yüzümden oldu. Evet. Mal olanın Mia'sı gider. Araba yok oldu. Animasyonda gerektiği için kediyi değiştirdim. Niye bunu beyaz yaptığını anlamadım da. Ben özel güçlerim olmasını hak etmiyordum. Mia çok pişmanım. Lütfen iyileş. Aha. Mia. Çok üzgünüm Mia. Bir daha asla sana bunu yapmayacağım. Bir dakika. Mia'nın yarası ile izleri kaybolmuş. Bu imkansız. Buyu belki ekledim. Demek ki benim özel güçlerim var. He tamam. Bak bu ne gibi biliyor musun bu kız? Bu kız şimdi kardeşinin güçlerini aynısını yapmaya çalışıyor. Ama bunun gücü iyileştirmekmiş. Yani bu da oturacağını hastanede olsaydı anlarmış. Hiç de hasta olmamış galiba. Hiç hastaneye gitmedi. Dur lütfen geç kalacağım. Taksi gitti. Ne yaptığını anlamadım. Galiba taksiyi durdurdu. Kedi niye çok değişti ya? Anne baba, <laughs> anne baba ne? Burada kedinin şeklini değiştirmesini söyleyeyim. Animasyon devam etsin diye kedinin şeklini değiştirmek zorunda kalmış. Anne buzunu yapan yani şu isimli Gacha Amila Kalp o. Anne baba size bir şey söylemeliyim. Kedi yerimizin değiştirdim söyleyeceğim. Artık benim de özel güçlerim var. Bu harika. Eddie seninle gurur duyuyorum. Demek artık hazırsın. Bu okuyamadım. Çok kötü bir imzaydı galiba. Gitmek için hazırım. Adım gözümde. Şey sembolü var burada, başka bir sembolü var adamın gözünde. Böyle yıldız şekli bir şey. Vay canına, neredeyim ben?
Merhaba, sen yeni öğrenci Adiya olmasın Ediya. Ben Ay Prensi Luna. Çok prense benzemiyor ama neyse. Ama sen bana kısaca Luna diyebilirsin. Beni takip et, seni okuluna götüreceğim. İşte okulun burası. Gerisi sana kalmış gibi bir şey yazıyordu, tam okuyamadım. İşte okulun burası. Gerisi sana kalmış, iyi şanslar. Teşekkür ederim Luna. Teşekkür ederim Luna. Gene demişti zaten galiba. Hoş geldin Eddie. Ben de seni bekliyordum. Bekliyordum yazın lan. Sana kalacağın odanın anahtarını vereceğim. Yerleştikten sonra okuluna gezmek için ondan kim lan? Ondandan çıkabilirsin. Odandan. Ondandan. Yazım hatası var. Ondandan. Ya da ben yanlış okuyorum. Ondandan. Odadan. Teşekkür ederim. Ederim. Koş lan koş. İşte burası olmalı. Bir şey diyeceğim. Hiç böyle büyülü bir odaya hiç benzemiyor. Evet. Şekil değiştirdi. Özel güçlerine bir şekil değiştirmek. Diğerlerini tanışmak için güzel bir zaman. Hey merhaba, hey merhaba. Ben Eddie. Buraya yeni geldim. Ben de Desi. O geliyor. Desi. Bahsettikleri kişi kim? Bunu boş ver. Sadece eğil, yoksa başını kötü bir şey değil dedi. Ama kapıyı kapattı. Bunu boş ver. Sadece eğil, yoksa başını kötü şeyler gelebilir. Bunun kardeşi. Hey yeni kız. Sadece eğil. Neden? Sana eğil dedim.
Rosie. Benim Eddie. Eddie, Eddie. Öyle bir şey yazıyor galiba. Vay canına, burası dünyadan bile daha güzelmiş. Daha bir şey görmedim bile. Rosie, aklıma takılan bir şey var. Neden herkese sen geldiğin garip davranıyor? Ve ilk geldiğinde neden bana? Yoksa sen bana verdiğin sözü tuttun, öyle değil mi? Tabii ki tuttum. Biz sadece okula yeni gelen kişilere şaka yapıyoruz. Birkaç gün sonra. Bu yaptığı çevre kirliliği. İşte şimdi daha iyi. Bırak beni. Onu rahat bırak. Tokadı bastı. Git yoksa kötü olacak. İyi misin? Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Hadi seni Ravi'ye götürelim. Rosie, ne oldu? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ya yazı okuyorum. Yazıyı okuyor. Teyze, Elif abla bak bir. Bak bak. Filmdeki yazıyı okuyorum. Yazıları okuyorum yazıları.
Öyle onu okuyana kadar dilim midem bulanır. Sesli öyle götürsene. Ben o.
Tövbe tövbe.
Annemi göremiyorum. Dersten
Neden bundan bahsediyorsun? Eddie'ye bulaşmayacaksın. Onun gibi Ezi'yi neden bu kadar önemsiyorsun? Çünkü o benim kardeşim aptal. Farkındaysan kardeşin iyilerden. Eskiden ben de öyleydim ama. Ama artık olma gerekmediğini biliyorsun. Teşekkür ederim. Benim adım Ray. Benim adım Eddie. 15 numara. Hello Willis. 20 numara oda. En kötü oda bana düşmüş.
Eddie Brown. 15 oda. Rosie Brown. 20 numaralı oda. Yine mi bu aptal oda? Sözlerine dikkat et. Püf, neyse. Vay canına, yeni odam gerçekten iyi. Merhaba, yeni odan arkadaşım sen olmalısın. Vay canına, oda arkadaşım olacağın haberim yoktu. Evet arkadaşlar, oda değiştirmek zorunda kaldım çünkü abamlar odaydı ve abamlar hep bana gıcık ediyor. Neyse, merhaba, yeni oda arkadaşım sen olmalısın. Vay canına, oda arkadaşım olacağını haberim yoktu. Sen yine olmalısın. Sen yeni olmalısın. Yeni. Ben Sarah. Ben Eddie. Bu iyi bir dostluğun başlangıcıydı. Ama ya asla iyi biri değilsen.
Zafer, sen ısınabiliyor musun?
Nasıl?
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda videonun devamındaysanız telefonumun şarjı bitmişti o saniyelerde ve telefonumda video arasında kaldı. Özür dilerim, videonun devamı gelemiyor. Şarjı bitmek zorunda kaldım dedim yani şey. Telefonumu kapatıp açtım, şarj bitmiş gibi bir şey oldu. Ben de şaşırdım. Açtım. Neyse, bu video çektim işte, önceki video çektim. Şimdi gene video çekiyorum. Aradan bir 5 saniye falan geçmedi. Hala bir de 2 dakika geçti. Neyse. Şu anda video editlemekle uğraşıyorum. Yani uğraştığım şey bu videoyla birleştirmek. Edit konusunda yeniyim. Çok az şey biliyorum. Neyse. Eskiden Zafer Zakan'ın çok iyiydi be. Neyse. Neyse, bay bay. Abone olup like atmayı